Karı oradan çıkardığımız zaman burada biraz soluklanılıyordu.
Kızıloluk'tan su içtin mi? Göçen Boğazı'ndan geçtin mi? Göçen Boğazı'dır yaylaların kapısı. Hiçbir yörükte yok bu yaylanın kapısı. Ak dağla giyinin arası, ortasında Karabuynuzlar yaylası. Başındadır türbesi, arkası Söbüçimen yaylası.
Biz yola, yola yürüdüğümüz zaman hızlı yürürüz. Onun için <laughs> Sedat, Sedat abi aheste aheste gelecek. Geyik Dağı'nın eteklerinde kurulu olan Karaboynuzlar Yaylası'nda bin dokuz yüz yetmiş beş yılında önce köyümüzün suyu yoktu. Köyümüzün hanımları sabahleyin ezandan sonra namazını kılan buraya kar almaya gelirdi.
Güzel oldu değil mi? Ben mübarek. Buz gibi. Aynı kara benziyor. <clears throat> Ee, şimdi bu kar bizim yirmi dört saatlik e, su ihtiyacımızı giderirdi. Bunun altını oyacağın zaman, burada yaptığın zaman oradan buraya indir vereceğiz. Daha şey kolay olur. Düz çıkar. Yemekte, ondan sonra çocukların e, banyosunda, acil yemek pişirmede, çamaşır yıkamada, e, ne bileyim hani köpeklere eskiden şey yapıyorlardı. Köpek yalı yapıyorlardı. O zaman sürü kalabalıktı. Her sürüde en az beş tane köpek olurdu. Onların e, hamurunu karmak için de bu kullanılırdı. Yani e, daha geniş kapsamda bugünkü yani yirmi dört saatte ne yapıyorsak o zaman da yapıyorduk ama suyumuz kısıtlı olduğu için ihtiyaç dahilinde kullanıyorduk. Yani ihtiyaç halinde tasarruflu kullanıyorduk. Bu kadınların işiydi. Yani erkekler hep şeylerde olurdu. Sürü güdek gütmeye giderdi. Gece dağda yatırlardı o zamanlarda. Akşam saat dörtte beşte giderlerdi. Sabah sekiz dokuzda gelirlerdi geriye obaya. O arada da e, kadınlar sabahleyin namazı kıldıktan sonra bura e, kar deliğine gelirlerdi. Hava daha ışımadan. Serinlikken bir de sabah sürüler gelmeden, eşleri gelmeden o işleri bitirmek amaçlı. Buradan karı yüklenirlerdi. Ee, sabahleyin hani çocuklar falan kalkmadan analarımız, ebelerimiz karı oraya iletmiş olurlardı. Suya e, bir de yolda giderken de erimesin diye sabah erken gelirlerdi. Giderken çünkü sıcak olduğu zaman bir de vücudun sıcaklığıyla bu daha çabuk erir. Onun için otuz kırk kilo yükü hem de her gün. Yani e, sabah nasıl kalkıp namaz kılıyorsan onların da sabahleyin ilk işleri bu kardı. Su ihtiyacını, önce su ihtiyacı. Su demek hayat demek. Şu anda Temmuz'un otuzu. E, biz buraya geldiğimiz zaman e, önce burayı kullanıyorlardı. Bura küçük kar deliği derler. Bundan yetmiş metre seksen metre yukarıda büyük kar deliği var. Orasının karı bitmez. Oradan inmesi daha zor. Hep uçurum. Ee, maalesef kadınlarımız da orada giderdi. Yani eskiden yaylaya şeyler gelmiyordu. Hani böyle hani sosyete türünde diyelim, manav türünde insan gelmiyordu. Buraya gelen insan hep sürüsü oluyordu, yörük oluyordu. Böyle zor işleri hep e, altyapısı olan insanlar dayanır. Altyapısı olmayan insan bu şeyi kaldıramaz. Yani stresi, yükü kaldıramaz. Atalarımız bizi böyle yetiştirmiş, böyle öğretmiş, böyle pişirmiş. Bu şimdi e, kar yükleneceğimiz ip. İpimiz. Bu da e, karın erimemesi için e, kullandığımız namazlığa türünde bir kilimimiz. Ben elli üç yaşındayım. elli üç yaşının yetmiş beşinden öncesini hep suyumuzu iple taşıyorduk. Kar olarak yükleniyorduk, su olarak çıkıyordu.
Şimdi bunu sarıyoruz. Bu poşetimizi de kar e, eridiği zaman üzerimize suyu akmasın diye şu anda kullanıyoruz ama o zaman bu poşetler yoktu. Her şey doğa, daha doğaldı. Şimdi yükümüzü yükleniyoruz. Baltamızı da alıyoruz. Şu anda kar deliğimizden hareket ediyoruz. Bu işin zorluğu gerçekten yapınca belli oluyor. Karı oradan çıkardığımız zaman burada biraz soluklanılıyordu. Bu da susuzluğumuzu giderken, terlediğimiz zaman susuzluğumuzu gidermek için elimizde e, yiyerek gittiğimiz bir kar. Bu getirdikleri baltayı da baston olarak mesela inişlerde e, dayanmak için e, kullanılır bu şekilde. Hani e, şimdi mesela burada taş var. Taştan e, bir adım atmak için öne koyarlar. Beli ağrıtmamak için yük, e, bir nevi yükü bunun üzerine, baltanın üzerine yıkıyorlar.
Gidebilirim. Devam et abi. Sen yürü. Ben şöyle çok şöyle.
Eskiden kar yolumuz burasıydı. Tabii yetmiş beş yılından beri gelmeyince yollar biraz şey olmuş. Önceden daha aşınmıştı. Biraz bağlalanmış, otlanmış, kapanmış. Devam. Bu işin zorluğunu gerçekten e, eskiden hanımlarımız ne kadar e, zor şartlarda buradan gelip gittiklerini şu anda arkamda kar yüküyle inince insan daha iyi fark ediyor. Yal, sarpın yüzünden iniyorsun. Çok taşlıklı. Düştüğün zaman bir yerin kırılmaması mucize. Baltamıza dayanarak istirahat yapmış oluyoruz. Belimizi dinlendirmiş oluyoruz. Eskiden eskiden bizim on yedi on sekiz yaşlarındayken daha futbol yeni meşhurlaşmıştı. Bizde de bir top hevesliği vardı. Bizim köyden Ahmet Yurttaş abimizle Ali Uyar abimiz diye iki tane elli neceli abimiz vardı. Ee, onlara kar kesmi, kesiyorduk. Gece dağda hayvanları otlatıp yatıyorduk. Sabah buraya geldiğimiz zaman kahvaltımızı yapıp o arkadaşlara kar kesiverirdik. Oradan aldığımız ücretle de Geyik Dağı'nda gece yattık hayvanlarla. Oradan kalktık. En az on beş kilometre Gelesandıra'daki Gelesandıra derler bir yer var. Orada e, dükkanlar vardı. Oradan iki tane lastik topu aldık. Arkadaşlar gelirken biri buraya köye geldiğimiz gün patladı. Birinin havasını indi saldık. Ee, küçüldü top. Şi, tabii daha şey oldu. Onunla hala bir oynadık. Ahmet Yurttaş abimiz vardı. Antalya kar götürüyordu. Demiş ki e, çoban arkadaşın birine, ambar derler bir yer var. O karın üstünü kapadın.
Kar erimesin. Ben size bir deri top getireceğim Antalya'dan. Ee, hemen hemen e, ne diyeyim e, elli metre çapında. elli metre çapında bir e, böyle çukuru üstü üzerini bağlayla içseneyle kapattık. Bağla, dedi, bağla dediğimiz ot da bu. İçsene dediğimiz ot da bu. Buna da çalba derler. Bu da çalba. Bunlarla, bu yeşilliklerle o karın üstünü kapattık. Ahmet abimiz bize Antalya'dan bir deri top getirdi. İlk deri topla buluşmamız da o vesileyle oldu.
Allah elinden bak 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 kar geldi, kar nasıl geliyor bak bak bak. Oha kar gelişi oha. Alkış. Görükmem.
Şu anda kar taşımıza karımızı e, bırakmak için arkadaşlardan yardım yardım bekliyoruz.
Yardım. Ramazan gel şu adamın üstünden bir indirelim.
Bu adamın hakkı yenir mi ya? Şunun üstüne mi koyacağız?
Aynen taşın üstüne.
Ana değil üstüne. Ama sal, sal Mehmet, sal, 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 sal.
Sal Mehmet bırak. Sen bana da şaban gerek yok baba.
Bu.
Allah razı olsun baba ya. Bu böyle şimdilik dursun, açmayın.
Şimdi şöyle, şöyle akacak bir şekilde kazanın içine akacak bir şekilde meyimli koyuyoruz.
Tabii buradan su kendisi akıyor.
Şimdi buradan eridikçe bu kazanımızın içine suyu kullanıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bunu ne yapıyorum bak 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 bak. Bunu sen şu andaki gündemdeki şey damlama borusu yapıyorum şu anda bak ben bunu. Böyle yapıyoruz. Bu karın tüm suyunu tüm suyunu bura topluyor, bu çekiyor. Bak. Buradan şimdi damla damla akacak. Bak hemen başladı. Biraz sonra aktığında da görür.
Akacak akacak.
Aktı bile, aktı bile, hey, aktı bile.
Bu suyun heh, bir alkışlayalım, suyumuz aktı.
Gordele keselim.
Çünkü su çok kıymetli bir şey.
Erken gitmenin sebebi hem kararı arkana yüklendiğin, o deliğin içine girerler ama dişi var orada altın beşik var diye gülüşürler de öyle. Oradan kız hatta kızırır ben karısı bir düştü oradan bir sene kara gidemedi. Karı getirirdik, karı getirdik geri un yoğuruyorsun, ekmek ediyorsun, ekmekten geri ayranı yağıyorsun, ayrandan geri çökeleğe çökeliyorsun, çökelekten geri mal sıkı ediyorsun. Senin soluk yok hiç. Kardeşin olurdu bir tane, önüne bir kazan koyuyorsun. İşte onlara üç üç kazan su çıkırıyordu. Ama yani bizlerin şeyimiz hiçbir şeyin çıkaramadığın çökelek suyu çıkar. Her gün ayran yağıyorsa. Mesela o bulaşıkları şeyleri, o şeyin kesesini çökelek suyuyla yürürüz. Sonra onuyla dururlardık. Çökelek suyu var her şeyi zıppadak çıkar. Yaylaya çıktın buraların karı tükendi mi kar getiriyorsun. O deliğin biri tükendi mi ikinciye gidiyorsun. Bir de Kuyaka'da var üçüncü delik. Oraya hala ip ile salarlar. Bak şurada da var. Burada yurt yeri var. Orada da kar deliği var. Bir, bir şey bulduğumuzu temiz olan bir şeyi örterdik. Hani iki yakadan tozla tükenmez daha akşama kadar. Bakın büyük senin kığı sonuna güne kadar durur. Böyle incelir incelir incelir. Şu kadarca şey kalır halen akar.
Evet, bir, bir musluk gibi akıyor.
Bir kıyık şey, musluk gibi şu kadarcık şey kalır halen akar. Tükenmezdi. Çocuğu donuyla yıkar, herif donuyla yıkar, avrat donuyla yıkar. <laughs> Hepsi. <laughs> Hepsi onuyla.
Karı oradan çıkardığımız zaman burada biraz soluklanılıyordu.